Mikrofon Senin Brüksel.
Mikrofon Senin Brüksel.
Mikrofon Senin Brüksel.
Bonjour. Ben Sait Köse. Yaşım 53. Brüksel Schaerbeek doğumluyum. Ve doğduğum günden bu yana hep bu Belçika'da, Brüksel'de ve bu belediyede yaşadım. Uzun yıllardan beri de iş sektöründeyim, iş adamıyım.
Bonjour. Adım Ayşe Özdemir. 55 yaşındayım. Konya Yunak Gökpınar ilçesinde doğdum. Burada market işletiyorum.
Merhaba. İsmim Abdülkadir Kara. 53 yaşındayım. Afyonkarahisar Bayat ilçesi doğumluyum. Burada aile hekimliği yapmaktayım.
Belçika'ya ne zaman, nasıl geldiniz?
Babam buraya ilk gelen Türklerden 1956-57 yılında Charleroi şehrinde Grizu patlaması oluyor ve İtalya ondan sonra Belçika işçi vermemeye başlıyor ve Belçika Avrupa dışındaki ülkelere iş emeği için dönüyor. Belçika ile Türkiye arasında 64 yılında iş anlaşması oluyor ve o yıllardan sonra Belçika'da Türk nüfusu, Türk işçileri gelmeye başlıyor. Babam 66 yılında geliyor Belçika'ya. Ben 69 Schaerbeek, Brüksel Schaerbeek doğumluyum.
1980'de evlendik geldim. İlk geldiğimizde buralar daha bir zordu. Çocuğudum, yaşım da küçüğüydü. Çok zorluklar, gariplikler yaşadım tabii ki. Hem anne baba özlemi, hem vatan özlemi. Yabancı ülkeye geldin, bir şey bilmiyorsun, dil bilmiyorsun. Nasıl hissedersin? Böyle garip bir his kendinde.
Benim göç hikayem biraz karışık. Babamın buraya ilk gelen göçmenlerden birisi olması hasebiyle aile birleşimi kapsamında annemle beraber 3 aylıkken buraya gelmişim. İlkokul çağlarına kadar Belçika'da Gent şehrinde yaşamışız. İlkokul çağında Türkiye'de yalnız kalan babaannem ve dedemlerin yalnızlığını giderme amacıyla babamlar beni onların yanına bırakmışlar. İlkokul bittikten sonra da artık iş onların yanında bir torun olup onların eğlencesi olmaktan çıkmış.
Eğitime dönmüş. Dolayısıyla ortaokul, lise Türkiye'de bitirdim. Eskişehir Atatürk Lisesi mezunuyum. Türkiye'deki üniversite giriş sınavlarında istediğim tıp fakültesi olmadığı için babamların da hala burada olmaları hasebiyle buraya gelmeye karar verdik.
Heybe nedir, biliyor musunuz?
HB'yi biliyorum. Çocukluğumdan onlarla yetiştik çünkü biz köyde yetiştik. HB'yi eşeğin üstüne ya da atın üstüne atarlar, içine eşya korlar. Ondan beraber bir yere gidiyorsan götürürler.
Küçüklüğümde dedemin bir eşeği vardı ve köyden pazara giderken o heybeyi atardı. İşte iki tarafında giderken bizim köyün üzümleri çok meşhurdu. Üzüm götürürdü pazara, onu satardı heybeden. Geri gelirken de pazardan evin ihtiyaçlarını alır gelirdi. Dedem rahmetli, ruhu şad olsun.
Heybe hayvanın üzerine koyduğumuz iki taraflı gözü olan yük taşımaya yarayan dokuma kumaş.
Avrupa'da yaşayan bir Türk olarak sizin yaşam heybenizde neler var?
Ben heybeme yanılmaz bir kültür doldurdum diyebilirim. Çok samimi İtalyan arkadaşlarım var. Yunan arkadaşlarım var, komşu ülke, Türkiye'nin komşusu. Dünyanın değişik ülkelerden insanlar var. Herkesten bir şeyler öğrenmeye çalıştım. Ve bu ülkenin bize verdiği, özellikle eğitim alanında sağladığı kolaylıktan faydalandım diye düşünebiliyorum ben.
Mesela market işletiyoruz, çocukları büyüttük. Zorlukları da oldu, iyilikleri de oldu, kötülükleri de oldu yani. Ama hayat gelip geçiyor.
Heybem benim çok dolu. Başta özlemle dolu. Bu vatan özlemi, anne baba özlemi. Mesleki hayata geçtikten sonra da günde onlarca insanın derdiyle ilgileniyorum. Ve buradaki insanımızın gerçekten sıkıntılarıyla dolu bir heybem var.